Evet, bugün çok güzel bir gün. Çünkü gerçek dünyaya döndüm. Evet ama maalesef evimi falan kaybettim. Çok mutsuzum o yüzden. Öf ya. Keşke öbür dünyaya asla gitmeseydim. Ha bu arada arkadaşlar öbür dünyaya nasıl, ay bu dünyaya geri nasıl döndüğümü öğrenmek istiyorsanız bu videoya çok güzel like atın. Öf, neyse devam edin yoluma. Ha? Bu da ne böyle? Burası neresi lan? Yok artık, çok güzel. Oha. Evet. İşte uçakçı. Evet. İşte bu be, işte bu. Evet. Uçak satıyorlar burada. Şu kaç para acaba? bin lira. bin lira. iki bin lira. Bu da iki bin lira. Bu ne lan? Bu da iki bin. Bu bin. iki bin beş yüz. Ulan sırf beyaz diye mi bu kadar pahalıya satıyorlar lan? bin lira. Bu da bin lira. Bu iki bin lira. Bunlar satılık değil. Bunlar da satılık değilmiş. Aga be, bunları alırdım. Bu beş yüz T L bu. Bu da beş yüz. Bende zaten apaynısı var. O zaman uçak alayım ya. Aynen aynen. <laughs> Evet. <laughs> Şuradan şu siyah uçağı mı alsam? Aynen. Evet, bin T L. Şurada paraları sayayım bakayım. bin lira kaç para eder? Şu ellilikleri sayayım bakayım. Evet. bin elli ta, yirmi tane ellilik ediyormuş. Evet. Tamamdır. Ha, burada kalsın. Şöyle evet. Uçalım bakalım. İşte uçuyorum. Uhu. İşte bu be. Çok güzel. Herkes aşağıda. Dur aşağı. Evet. Bakalım. Çok da güzel uçuyorum ya. Çok güzel. Evet. Böyle aşağı indireyim.
Ayt tamam. Güzel. Yani bu araba da artık burada. Evet. Gidiyorum arabam. Kendine iyi bak. Seni son kez bir kere sürmek istiyorum. <laughs> Şaka şaka. Seni getirttireceğim. Evet. Anlaştım adamlarla. Seni getirecekler. Ama nereye gidersem. Şimdi sabah olmasını bekleyeyim.